Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Dövme sanatını merak edenler, dövmeciliğe yeni başlayanlar ve amatör olarak dövme yapıp da eksikliği olanlar, sizlere mükemmel bir haberim var. Dövme dersleri videomuzun ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dersimizin ilk konusu dövme transferi nedir ve dövme transferi nasıl alınır? Konuya başlamadan önce kendimi tanıtayım. Ben Engin Karahasan, dövme sanatçısıyım. on sene aşkındır bu sektördeyim. YouTube'da yeniyim arkadaşlar. YouTube kanalımda mesleğimle ilgili videolar paylaşıyorum ve eşimle beraber de vlog çekimleri yapıp bunları sizlere aktarıyoruz. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız da bunları sizler belirleyeceksiniz. Kanalıma abone olup destek olabilirsiniz ve yorumlarda da ne tarz içerikler istediğinizi bize yazabilirsiniz. O zaman şimdi dövme transferi nedir ile başlayalım. Dövme transferi bir motifi insan vücuduna aktarmaktır. Dövme transferi yapmak için de belli araçlara ihtiyacımız var arkadaşlar. üç tane dövme transfer tekniği var. İlk teknikle başlıyoruz. Bunda ilk ihtiyacımız olan şey Nivea koltuk altı rolonu. İkincisi stabilo kalem. Üçüncü, üçüncüsü olmazsa olmazımız Aydingel kağıdı. Halk dilinde de kopya kağıdı diyelim. Şimdi transfere başlayabiliriz. Öncelikle bir motif çıkarmamız lazım arkadaşlar. Ben modeli çıkardım. Canım anam ve gül yaptım. Bunu da bilerek yaptım. Tabiri caizse hala köko dövmesi yaptıran insanlar çok fazla. Lütfen bu tarz canım anam dövmesi falan yapmayın. Biraz utansınlar diye bu tarz bir motifle örnek gösteriyorum. Sizin de biraz gözleriniz kanayacak ama <laughs> kusura bakmayın. Fark ettiyseniz iki tane motif var. Aydingel kağıdı kullanacaksak arkadaşlar, yapmak istediğimiz dövme modelini aynalama yapıyoruz bu şekilde. Çünkü modeli yapıştırırken modeli ters şekilde yapıştırılmış oluyorsun bu şekilde. O zaman da vücutta bu şekilde çıkıyor. Bu şekilde kimse dövme istemez tersten. Ondan dolayı da ilk çıktı alırken modeli aynalama yapmayı unutmayın. Photoshop kullanan kişiler zaten kolaylıkla yapabilir. Photoshop kullanmasını bilmeyen kişiler de çıktı alırken yazdırma ayarlarını kullansın. Orada aynalama yap ibaresini seçsin. Aynalanmış olan modelin üstüne Aydingel kağıdımızı, kopya kağıdımızı koyuyoruz. Stabilo kalemimizi ve üstünden geçiriyoruz. Biraz hızlı olmanız lazım. Çünkü stabilonun ucu kurumaması lazım.
Bir de en önemlisi arkadaşlar, aydın kağıdınızı kıpırdatmamanız gerekiyor. Kağıdı kıpırdattığınız zaman tüm model gider. Yani yamuk yapmış olursunuz. Evet. Tersten böyle. Şuradan zaten göstereyim. Direkt zaten aynı modeli görüyorsunuz. Burada zaten direkt düz olarak şekilde yapıştırıyor bu şekilde. Modelimizi keselim. Nivea kremimizi alıyoruz. Güzelce kremi sürüyoruz buraya. İyi, elinin nemli kalsın. Modelimizi de nasıl istiyorsak o şekilde yapıştırıyoruz. Yapışırken kaymamasına dikkat edin. Biraz bastırın ve çıkartın. Stabilo biraz donmuş. Yani fazla beklet, bekletmemesi lazım. Stabilo ile yapılan transfer bu şekilde. Şimdi ikinci tekniğe geçelim. Bu transfer diğerine göre daha kolay ve daha iyi sonuç veriyor. Bundaki malzemelerimiz şunlar. En önemlisi dövme transfer kağıdı. Biraz karbon kağıdı benziyor ama karbon kağıt değil arkadaşlar. Çok fazla karıştıranlar var. Karbon kağıt, kırtasiyede satılan kağıtla aynı sananlar var ama hiç alakası yok. İki dövme transfer sıvıları, stencil. Bunları kullanmanız lazım. Aslında Nivea'nın koltuk altı rolonu da oluyor. Ama kalıcılık süresi çok az. Yani bunlar yaptığın zaman bayağı uzun süreler çalışmanıza imkan sağlıyor. Ve belirtmeyi unutmuşum. Nivea'nın koltuk altı rolonu kullanmak için pudrasız olanı almanız lazım. Pudra olanı alırsanız modeli aktaramıyorsunuz. Şimdi transfere geçelim. Evet, şu stencil'ları kenara koyuyorum. Bunlardan birini alabilirsiniz. İsterseniz size link de atabilirim. Nereden aldığımla ilgili. Dövme transfer kağıdının da linkini atacağım açıklamaya. Oradan kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar dövme transfer kağıdını alt tarafı koyuyoruz. Modelimizi üstüne koyuyoruz. Bunda diğeri gibi sabit tutmanıza gerek yok. Bir de tabii ki kalem. Yani ince uçlu kalem kullanırsanız daha iyi olur. Ben genelde sıfır beş kullanıyorum. Söylediğim gibi bunu istediğiniz gibi rahat rahat çalışabilirsiniz.
Arkasını göstereyim. Model direkt buraya geliyor çizimi. Bunu istediğiniz yere koyabilirsiniz. Yani aynı yere koymak zorunda değilsiniz. Bir de modeli şöyle ışıktan bakarsanız tersten. Yok, şu tarafta daha yapılmamış. Kontrol edip yapabilirsiniz. Bu markayı ben uzun zamandır kullanmıyordum. Bunun mürekkebi çok yoğun. E, çizim yaparken hafif böyle dağılabiliyor, fark ettiniz. Bu yüzden ben bunu çok fazla kullanmıyorum. Başka bir marka da var. Şimdi ondan, ondan da bir tane örnek çizim yapacağım. Ondan da kelebeği çizerim. Daha detaylı. Diğer kullandığım transfer kağıdı da bu arkadaşlar. Markayı merak edenler geliyor. Correct Hector. Transfer yaparken yani kağıdın mesela kullanamadığın yerine denk getirmeniz lazım. Şu kısım kullanmadık, fark ettiniz. Şunu direkt oraya koyuyorum. Ve çizime başlıyorum. Şimdi gelin onlara yapıştıralım. Transfer sıvımızı sürüyorum. Modeli yapıştırmadan önce dövme yapacağınız yeri iyice temizleyin. Tüyleri kesin. Kendi kendime yaptığım için biraz yapıştırmada yamuk olabilir. Bastırıyorsunuz. Çok aşırı uzun süre tutmaya gerek yok. Bastırın ve çekin. Durmadan ikincisine geçelim. Bu sefer de farklı bir transfer sıvısı kullanacağım. Bastırdım. Bu da diğeri. İkisini de aynı kalemle kullandım. Ama ikinci yaptığım transfer kalemi daha da hoşuma gidiyor. O daha net çıkartıyor diye düşünüyorum.
Evet, o zaman şimdi son teknik olan direkt çıktı alarak transfer olan makineden. Makineden nasıl transfer alındığını zaten size diğer videolarımda açık göstermiştim. Makine detaylı şekilde göstermeyeceğim. Sadece direkt makinede aldığım çıktıyı size yapıştırırken göstereceğim. Şimdi son teknik olan direkt bilgisayardan çıktı alacağız. Modelimizi çıkardık. Model bu olacak. Yazdırma ayarlarına geçiyor şu anda. Transfer aldığımız yazıcımız bizim Epson M on bir yirmi. Bu yazıcının ben zaten genel tanıtımını yaptım. Sağ üst köşeden oraya ulaşabilirsiniz detaylı dinlemek için ve öğrenmek için. Yazdırma ayarına tıklıyoruz. Bur-, buradan standartı yüksek kalite yapıyoruz. Daha fazla seçenek tıklayıp yüksek hızı kapatıp aynalama yapsın diyoruz. Sonra görüntülü seçenek ayarına girip kenar yumuşatmayı kaldırıp ince çizgiyle vurgula, kapalı kısımda da daha fazla vurgulayı tıklayıp tamam diyoruz. Şimdi transfer çıktısı almak için hazır yazıcımız. Kağıdımızın bu kenarına doğru yazdır diyoruz. Evet, transferimiz hazır. Şimdi yapıştırabiliriz. Bu transferde Ink Dragon stensili kullanmak zorundayız. Diğer çok net çıkarmıyor. Şimdi başlayalım. Sevgili eşim bize yardım edecek bu konuda transfer için. Biraz iddialı bir yer göstermek istedim size. Modelimiz bu şekilde. Tam orayı tıraşlamadığım için biraz silik gözükebilir. Bu şekilde transfer almak daha da kolay ama bu biraz daha maliyetli. N on bir transfer makinesi tanıttığım videodan zaten ulaşıp orada daha detaylı şekilde izleyebilirsiniz. Kaşımın üstüne canım karım yazısı yapacağız şimdi. Transfer makinesinden aldığımız transferler arkadaşlar. Bunun, buna tabii ki daha iyi çıkıyor. Çünkü el, elle bir çizim yapmak zorunda değilsin. Tabletle çizip yapıp transfer makinesinden direkt alıp yapıştırıyoruz. Daha net ve daha temiz işler için de bunu kullanıyoruz. Ama yeni başlayan arkadaşlar sizler direkt transfer kağıtlarıyla işlem yapabilirsiniz. Çünkü bu sizin gelişiminiz için de önemli. Şimdi dövme transferiyle ilgili bilgiler bu kadar. Bunların dışında merak ettiğiniz konular varsa yorumlara yazın. Oradan size cevap vereceğim. Ve bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolar her zaman olacak. Kendinize iyi bakın. Diğer derslerde görüşmek üzere.